Panther kombi su basma ile ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi suyumuza nasıl bakıyoruz? İlk önce mod tuşuna basıyoruz. En baştaki su basıncımızı gösteriyor. 0.6. Şimdi bu şekilde kombimiz çalışmaz. Şu alttaki mavi vanamızı, şu şekilde saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz. Evet, saat yönümüzün tersine doğru şu şekilde çeviriyoruz. Su sesini duyuyorsunuz. Çok tazikli açmayın. 1.5 olduğu zaman kapatmanız lazım. Maksimum 2'ye kadar vermeniz lazım. Bilginiz olsun.